Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Daha önceki videolarımda yeni bir videoyla hayırlı günler, hayırlı akşamlar diye başlıyorduk. Şimdi akşam hep yeni yaptığımız video eskidiği için eski video oluyor. Hayırlı bir eski video ile diyelim. Böyle bir başlangıç yapalım. Geçen bayağı oldu. Pazar günüydü galiba, bir video yaptım. Videoda güzel bir konularla bahsetmiştim. Şurada bir Antifa örgütüyle ilgili bilgiler vermeye çalışmıştım. 2016'da aldığım nota karşı bir bilgi vermeye çalışmıştım. Videoyu izledim. Güzel oldu mu? Hem oldu hem olmadı. Anlayana güzel olmaz. Ama bir şeyler ifade ettim. Anlamayana güzel olmuş olabilir. Antifa örgütüyle ilgili bir bilgi verdim ve o günden beri haberleri dinliyorum. Benim yorumcularım değildir yani. YouTuber olup da haber verip de bu konuların üzerinde duran insanlarla bilgilerini deşifre ettiğim zaman benim verdiğim bilgi doğru olduğunu, yani videomun da güzelleştiğini düşünüyorum. 2-3 kişi falan izlemiş yani. Teşekkür ederim kendilerine. Şimdi o videonun sonunda İsmet İnönü ile ilgili bir yorum yapmıştım. İsmet İnönü neden paraya kendi resmini bastırdı? Bunu kimse bilmiyor diye bir yorum yapmıştım. Şimdi ve gerçek bu, hala kimse bilmiyor. Üzüldüm, Tayyip Erdoğan da bunu siyasi bir performans olarak gösterdi. Bu beni üzdü. İsmet İnönü çok değerli bir cumhurbaşkanımızdır. Neden değerli bir cumhurbaşkanımızdır? Benim ülkemde bir lider varsa onun görüşünü ben yargılamam. Ülkemin lideridir. Beğenirsem arkasından giderim, beğenmesem muhalif olurum ama kötü muhalif olmam. Kırıcı bir muhalif olmam. Seçim zamanında oyumu atmam. Yorum yapmam gereken yerde de hataları karşısında doğru bir şekilde ifade etmeye çalışırım. Hakaret de etmem. Şimdi İsmet İnönü neden kendi resmini, Atatürk'ün resmini kaldırıp da kendi resmini koymasına geldi? Şimdi iki olay anlatacağım ben size. Pardon, üç olay anlatacağım size. 1936 yılında Atatürk İsmet İnönü başbakanlıktan ihraç etmiştir. Bunu da kimse bilmiyor.
Yani bazı böyle bir konuşmamız oluyor. Soruyorum buna. Hadi be lan oradan diyor bana. Hadi be oradan. Ya adam İsmet İnönü'yü öyle bir anlatıyor, öyle bir anlatıyor, öyle bir anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Yani İsmet İnönü'nün olmadığı bir konu mu anlatıyor bana? Ben de gıcıklık olsun dedim. 1936'da Atatürk bu yüzden dedim bunu başkanlıktan attı dedim. Hadi be, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Ya arkadaşım sen nereden uyduruyorsun bunu? Yani ben sana diyorum bak internetine bak. Aç telefonunu aç. Aç internet yaz. Yazıyor bakıyor. Ha doğruymuş lan, ben böyle bilmiyordum. Ya birinde duyduğunuzu uydurmayın ya. Az bir şey yani, internet var, kitaplar var. Çok güzel şeyler var. Bilgi edinecek öğretmenlerimiz var, profesörlerimiz var. En azından bilmiyorsan git bir doktorumuza söyle ya, bir doktorumuza. Onu da bilmiyorsan şu anda günümüzdeki bütün hemen hemen bütün belediye başkanları üniversite mezunu. Git onlara sor. Yani hiç çıkamıyorsan ha, selamünaleyküm ben senden bir ufak sohbet etmek istiyorum dersin. Öyle konuyu şey derken sorarsın, sana izah eder. Üniversite mezunu yani. İlk para 1927'de Birleşik Krallıklar'da, İngiltere'de basılmıştır ve Atatürk resminden oluşmuş paramız vardır. Atatürk 1938'de öldükten sonra İsmet İnönü ilk Cumhurbaşkanı seçiliyor. Cumhurbaşkanı seçiliyor. 1 kuruş, 5 kuruş, 10 kuruş ya da 1 lira, 5 lira veya 10 lira. Ama benim bildiğim kadarıyla 1 kuruş, 5 kuruş, 10 kuruş olarak biliyorum ben. Atatürk portresini kaldırıp kendi resmini koymak şartıyla İngiltere'ye bilgi veriliyor, böyle bir para bastırıyorlar. O zaman da 88, şurada bir yerden not alalım, 88 İngiliz altınına bastırılıyor bu para. Şimdi burada konuyu bölelim. İsmet İnönü karşıtı bir insan, İsmet İnönü sevgisi olan bir insan diyor ki Atatürk resmini İngiltere'de bastırdık. Yani Atatürk portresi olan paraları bastırdık. İngiliz gemileri Türkiye'ye getirirken Yunanistan'a uğruyor. Yunanistan'da uğradığı zaman 1941'de Almanya'nın bütün şeylerini bilirsiniz hani. Yunanistan'a o limanı bombalıyor. Bombaladığı zaman bütün Atatürk resimleri denize saçılıyor. İsmet İnönü de diyor ki ne? Yani böyle bir kayıt yok. Duymadım ben yani. Çok üzerine düşüyorum, duymuyorum. Duymuyorum. Duyduğum şeyi anlatıyorum. Yani karşılaştığım şeyi anlatıyorum. Yani araştırdığım şeyi anlatıyorum. İsmet İnönü de diyor ki ne ya Atatürk resmi bu Yunanistanlılar bu parayı ele geçirirse işte bizim ekonomimiz batar.
Kendi adına altına, yani o paraları basmak için kendi adı altında yeni paralar bastırıyor. Bu şekilde. İsmet İnönü'yü sevmeyen kişi de, bak İsmet İnönü'yü sevmeyen kişi de buna muhaliflik oldu. Muhalif zaten bizde meşhurdur yani. Evet, aynı olay doğru. İngiltere'de basılan bir paralar, İsmet İnönü'nün kendi resminin olduğu bir para gemiyle geliyor Yunanistan orayı Almanlar bombalıyor. Bu sefer İsmet İnönü'nün parası dağılıyor. Bütün insanlar, Yunanlılar böyle bir banknotlar denizde dağınık olduğu için saldırmışlar ve 3-5 kişinin de milyoner olduğunu, milyoner olma şansını yakaladığını da yorum yapıyorum. Daha değişik değişik anlatımlar var. Şimdi ben inanamıyorum. Bir tecrübe, bir şey veremiyorlar. Yani böyle bir belge veremiyorlar. Şuradan alıntı, buradan alıntı diye veremiyorlar. Ama ben burada 1927 tarihini veriyorum. Bunu her zaman araştırabilirsin. Yani bilginin yanlış olmaması için. Doğru olmasına çalışıyorum. Ha, yanlışsa da bunu bana ispat ederseniz ben videomda özür dilerim. Bu videoyu yayınlarım. Özür dilerim arkadaşlar. Bu video yanlıştır. Lütfen dinlemeyin derim. Bir hafta yayınlarım. Silerim. Bilgimi düzeltirim yani. O zaman Maliye Bakanı da Mustafa Abdülhalik Renta adına imzalanan paralardır. Onun adına. <coughs> Pardon, bu bahsettiğim şahısı bu Mustafa Abdülhalik Renta Atatürk'ün resmi olan paraları da imzası olan kişidir. İsmet İnönü ilk Cumhurbaşkanı seçildikten sonra Atatürk resmini kaldırıp 1951 yılına kadar kendi resmini kullandığı bir banknot bastırıyor İngiltere'de. Yine aynı yerde ve bu kullanılıyor. Şimdi ben bunun nedenini size söylemiyorum. Şimdi şöyle, biraz beni dinleyen insanlar, arkadaşlarımın her şahsın araştırmacı olmasını istiyorum. Ben burada yanılabilirim yani. Doğru. Bu konu doğru. İsmet İnönü bunu yapmıştır. Ve buna karşı da açıklamaları da vardır. Aynı şekilde muhalefetlerin de açıklamaları vardır. Yani ben bunlara karşı gelmiyorum. Şimdi şöyle ufak gözümü karıştırayım. Şimdi İsmet İnönü'yü haklı çıkaracak bir konumu size şey yapayım. O dönemlerde tüm dünyadaki bütün ülkelerde bir yasa vardı. Benim yasamın bizim Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yasayı şey edelim, maddeye ele alalım.
1925 701. madde yasası gereği bir ülke cumhurbaşkanı, yani en büyük lider, kendi parasını bastırabilir. Böyle bir yasası var. Yani bu Türkiye Cumhuriyeti'nde alınan bir yasa karşısında kendi resmini koymuştur. Birileri de çıkıp da sen kendi resmini buraya koydun diyemezsin. Burada bir yasa var. Gerçeği budur yani. Para battı da onun parası battı da yok denize dökümü böyle bir şey değildir. Bakın 1925 701. madde yasası vardır. Bak size ben delili sunuyorum yani. Hatta 30 Aralık. 30 Aralık 1925. Yani zor bir şey değil yani 30 Aralık 1925 701 yasa madde nedir diye internette yazsanız geliyor. Yani artık hayatımız kolaylaştı. Yani arşivleri kaldırmıyoruz. Arşivleri artık açığı var yani. Buna baktığınız zaman İsmet İnönü'nün bunu yapma hakkı olduğunu görebilirsiniz. Yani şu anda o zaman ben de olmuş olsam ben de yaparım. Şu anda da olsa yaparım, bilmiyorum. Yasalara bakarım yani. Belki de yasa değiştiririm. Kendi resmimi basarım. Neden internette fenomen olmak için herkes birbirlerinin resmini basıyorlar? Ben görüyorum Tayyip Erdoğan'ın bir sürü resmini görüyorum. İnönü'nün bir sürü resmini görüyorum. Kılıçdaroğlu'nun bir sürü resmini görüyorum. Bunlar onlar mı? Hayır değil. Başkaları ki onların resmini kullanıyor. Demek ki hakkım varmış. Ben kullanırım. İsmet İnönü 30 Aralık 1925 701 maddesi anlaşması gereğine ön yüzüne kendi resmini koymuştur. Arkasında Atatürk resmini koymuştur. Buna kimse itiraz edemez. Bu bir yasadır. Kimse diyemez ki böyle gene sen neden bunun resmini koydun paraya. Sonuçta da 1952 yılına kadar bu geçerliliğini sağlamıştır. Ve 1938'den sonra Atatürk ölümünden sonra İsmet İnönü Cumhurbaşkanı öldükten sonra Atatürk lider kendisini de şef olarak laze etti. Yani ilan etti. Doğru mu? Bence o da doğru. Kötü bir şey mi yapıyor yani? Ben şefim artık. Lidersiz bir ülkeniz yok. Bir liderimiz gitti ama onu tanıyan, halkı tanıyan, ülkemi yönetecek bir insanım diye böyle bir çıktım. Doğru mu? Doğru. Bence doğru. 1952 yılında Adnan Menderes bu yasayı kaldırarak Atatürk resmini ön sayfaya koyup arka sayfaya İsmet İnönü resmini koyarak ve paramızın basılmasına devam edilmiştir.
Hiçbir siyasi kriz olmamıştır burada. Yani nedir? Bu yasayı kaldırıyor. Atatürk resmini koyduruyor. İsmet İnönü'nün resmini koyuyor. Ve bu şekilde paramız şu günümüze kadar geliyor. Şu günümüze kadar geliyor. İsmet İnönü var mı? Bence olması lazım yani. Yani böyle düşünüyorum. İsmet İnönü resmi olması lazım. Tamam, bütün köşelere Atatürk'ü koy ama bir yerine de İsmet İnönü'yü koymamız gerekiyor yani. Bu adam bizim ülkemizi bir kötülük için mücadelesini vermedi. Lozan Antlaşması'nı yaptı. Herkes, bazı Lozan Antlaşması bilmeyen insanlar da yorum yapıyor. Bilen de yapıyor, bilmeyen de yapıyor. Neyin nesi olduğunu da bilmiyorlar. Yani arkadaş savaştan çıkmışız ya. Savaştan çıkmışız. Güç yok, insan yok. Güç yok, insan yok, silah yok. Yani ülkeni kurtarmışsın. Derdine bak. Lozan Antlaşması'nı bahane ediyorlar. Atatürk'le ilgili bir laf söyleyeyim, bir cevap söyleyeyim. Yani Atatürk'ün ağzından verilen bir cevabı söyleyeyim. Ondan sonra videomu kapatıyorum. Malum Atatürk alkolü seven bir insandı, içen. Rakıyı da çok özellikle şey yapıyorlar. Siroz hastalığından ölmüştür. Yani yakınların diyor ki ne ya atam çok içiyorsun, halk kızıyor sana, yani hoşlanmıyor bundan. Atatürk bozuntuya vermeden diyor ki bunlara ya Atatürk çalıyor, çırpıyor, hırsızlık yapıyor, bu konuları soruyor. Söylüyorum, yok öyle bir konu yok. Bırak sarhoşluğundan dert etsinler. Demek ki çalmıyormuş. Neyse, iyi akşamlar arkadaşlar.